Nasıl anlatsam, nereden başlasam? Bodrum, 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 Bodrum. Duygu, biraz duygu. Bütün isteğim buydu, biraz deniz.
Bodrum halkı hiçbir zaman medeni çerçevelerin dışına çıkmayacaktır dedik. Ve halkımızı bu çerçevenin içinde arayacağımızı söyledik. Çünkü Bodrum halkının medeni oluşu, hoşgörülü oluşu, misafirperver oluşu bu firmaya biraz da ev sahipliği yapmıştır. Ama kendilerine hep uyarmıştık. Dedik ki bizim hoşgörümüzü, medeni oluşumuzu, misafirperver oluşumuzu lütfen ters anlamayın. Biz medeni çerçevenin dışına çıkmadan hakkımızı arayacağız dedik. Ve bugün de hep beraber arkadaşlar bu yürütme durdurma kararıyla bu mutluluğu yaşıyoruz. Bundan sonra da devam edecek bu davada arkadaşlar olmamız. Hep beraber olacağız. Omuz omuza olacağız. Çünkü önümüzdeki hafta cumartesi gün Yalıkavak Meydanı'nda da yine hep beraber orada bu direnişi bir defa daha göstereceğiz. Çünkü bir daha söylüyoruz, karşı değiliz, yerlilerine karşıyız. Bodrum'un kentsel kimliğine uymamasına karşıyız.
Öncelikle Gerişleri ve Bodrumları hep beraber bir alkışlar mısınız arkadaşlar? Alkışlayalım. Çevresine, doğasına, sincabına, kuşuna sahip çıktıkları için. Evet, Bodrumlar misafirperverdir. Bodrumlar yatırımcılara karşı değildir. Bodrumlar gerçekten çok sıcak insanlardır. Ve bunu da bugüne kadar gösterdiler. Bundan sonra da göstermeye devam edecekler. Ben bölge milletvekili olarak, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak biz arkadaşlar enerjiye karşı değiliz. Hele hele yenilenebilir doğal enerjinin hep yanındayız. Parti olarak bunu savunuyoruz. Dolayısıyla sevgili dostlar, hemşerilerim, özellikle Rusya'yla enerji ve son günlerde yaşanan bu sıcak gelişmeler sonunda enerjinin ne kadar önemli olduğunu hep beraber görüyoruz ve izliyoruz. Biz enerjiye ve imkanlarımızın doğal enerjiye nasıl karşı çıkabiliriz? Ama gelip de evimin tepesinde, hemen limanda, turistlerin başında böyle bir şeyin yapılmasına karşıyız.
Siz de mi Geriştensiniz?
Belediyesi, Bodrum
Evet.
Peki siz ne diyorsunuz?
partileri, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları,
Siz ne diyorsunuz diyorum bu RES'lerle ilgili.
Hayır, hayır. Hayır diyoruz.
Türkiye Mühendis Mimarlar Odalar Birliği ve diğer kuruluşlar
Biz hep dağda durduk. Bekledik, mücadele ediyoruz.
Şimdi el mi konuldu sizin arazilere?
bunun farkına varıyorlar ve halkıyla birlikte bu
Evet,
El konuldu,
mücadeleyi
bizim 3 tane tarlamızı
kamulaştırıldı.
başarıyorlar. Ama henüz bitmiş değil.
şerit çekmişler.
Bundan sonra da özellikle sizlerin yoğun bir desteğiyle, yoğun bir omuz vermenizle
Çok uzak yerde mesela tarlada. Bilmiyorduk ki niye çektiklerini şeridi.
Ne
Sonradan
inşallah bunu buradan kaldıracağız.
zaman geldiler bunlar?
Benim firmaya bir sözüm var.
geçen sene çekmişler ya şeritleri tarlaya bayağı.
Buradan sesleniyorum. Gelin Anadolu'yu, Anadolu'da bu enerji üretmesine katkı verin.
Değil mi? Biz birileri ölçmüş ama dedik niye ölçtüğünü bilmiyoruz ki.
Yatırımlarınızı orada yapın.
Sonradan öğrendik şeyi inecekmiş işte.
Biz de sizlere orada destek verelim. Burada gelip Bodrum halkına, Gerişlere destek verdiğiniz için ve
Çocukluğumuz da dağlarda geçti bizim yani.
O dağlarda çocukluğunuz geçti.
Bodrum Çevre Platformu'na ben de içtenlikle teşekkür ediyorum.
Evet, koyun çobancılığı yaptık, hayvan çobancılığı.
Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ama şimdi bunlar bizi sokmuyorlar bak sen.
Sayın Bodrumlar. Teşekkür ederim.
Çevirdiler orayı, öyle mi?
Evet, telliyorlar. Geçemiyoruz.
Geçen de bir şey vardı. Bir teyze zeytinini toplamaya gidiyordu.
Evet, Leyla Kayacan o tarlasına sokmadılar. Onun tarlasından yukarı doğru tel çekiyorlarmış şimdi şirket işte geriyorlar. Kapatıyorlar galiba. Bitirmiş. Bugün gelemedi kadın düğüne bulaşık yıkamaya gitti.
Benim firmaya bir sözüm var. Buradan sesleniyorum. Gelin Anadolu'da bu enerji üretmesine katkı verin. Yatırımlarınızı orada yapın. Biz de sizlere orada destek verelim.
Dün nihayet bir yıl 20 günden beri beklediğimiz karar geldi. Gerekçeli karar geldi. Şu anda yürütmeyi durdurma kararı aldık. Yeterli mi? Dostlar, 15 yılı aşkındır çevre mücadelesi içerisinde hep şunu gördüm. Sermaye, yeşil dolar yargıda tanımıyor, yürütmede tanımıyor. Sadece bir tek korktuğu halk var. Halk örgütlü gücü olmadığı müddetçe RES'leri tepenize kuracaklar. Açık açık söylüyorum. Halk örgütlü olmadığı müddetçe RES'leri Akyarlar'da, Geriş'te, Güvercinlik'te, Gürlük'te, Mumcular'da kuracaklar. Sermaye acımasız. Bu kadar güzel bir ilçe ne Bodrum'da var, ne yeryüzünde var. RES mezarlığına çevrilmek için son bir yıl var. İnanın bu mahkeme kararlarını da alt üst edebilecekler. O nedenle buradan bir kez daha ama son kez diyorum ki Bodrum'un yürekli insanları, Geriş'in cesur çocukları, çevre severler, doğa severler olarak değil, olaya biraz da siyasi olarak bakın. MHP'li, AKP'li, CHP'li, HDP'li, kim olursan ol, buradan doyuyorsun, yemek yiyorsun, çocuğunu buradan büyütüyorsun. O zaman Bodrum'u savunacaksın. Bakın bugün aramızda o kadar çok eksik yüz var ki, neredesiniz? Neredesiniz? Buradan doyuyorsunuz. Buradan besleniyorsunuz. Söz hakkınız var. Ama yoksunuz.
O zaman söz, yetki, karar halkındır. O halk ki bütünleştiği, bir araya geldiği zaman destanlar yazar. Kaçkarlarda destanlar yazılıyor ve Bodrum'da biz yeni başladık destan yazmaya. Ki Bodrum binlerce yıldır alışıktır bu sömürü düzenine, bu yağmaya, hep alnının akıyla çıkmıştır. O bize kalan bir mirastır Bodrum. Halikarnas bize kalan bir mirastır. Halikarnas'ı korumak boynumuzun borcu olsun. Bakın şu tepelerde kim yatıyor ve izliyor ve gururlandı, ayağa kalkıyor. Halikarnas balıkçısı oradan diyor ki ben emanet ettim size Halikarnas'ı, koruyun ne olur. Başka Halikarnas yok. Sayın Nur Gelendost gözyaşıyla izliyor bu toplantıyı. Ya Mausoles ya karısı Artemisia dünyanın yedi arkasından birini kurdu. O zaman bize Bodrum'u savunmak düşer. Ne pahasına olursa olsun savunmak düşer.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bodrum, Bodrum.
Bunlar su deposu. Şu alan ilköğretim alanı. Ya zaten buraları imarlı. Buraları imara açıyor ama tepesine de 100 metre üstüne de şey koyuyor. Yuvarlandı. Kayalar yuvarlandı. Sonra 3 tane tel çevirdiler. Biz şey yapalım diye. Susalım diye. Şimdi buradan mesela inmiş gitmiş. Buradan şeye kadar görülür. Didim'e kadar. Şu karşılar Didim. Tabii sisli hava.
Bodrum, Bodrum. Duygu, biraz duygu. Bütün isteğim buydu. Biraz deniz, biraz
Kimse yok herhalde çadırlarda.
Başlamadan zaten yok ettiler.
Buraya bir tane daha mı dikilecek?
Buraya bir tane dikiliyor. Burada bir tane, orada bir tane, ondan sonra orada bir tane. Bu Gümüşçe'ye kadar devam ediyor böyle.
Evet, Bodrum'da yapılmak istenen rüzgar enerji santralleriyle ilgili çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi bu RES'lerin kondurulacağı tepelere geldik. Burası Geriş'in tepeleri. Yanımızda Gerişli konuğumuz var. Kendisiyle daha önce de konuşmuştuk. Şimdi bulunduğumuz alana ne diyorlar? Öncelikle bunu öğrenelim.
Burası Karakuzu mevkii.
Karakuzu mevki. Çok güzel bir manzarası var.
Evet.
Geriş, ondan sonra bugün biraz puslu ama Didim'e kadar görünüyor galiba.
Biz görebiliyoruz.
Siz görüyorsunuz, evet.
Evet, biz çünkü ne olduğunu canlandırabildiğimiz için orada. Tabii bunu şirket de görüyor.
Şimdi
<laughs>
evet, şirket de görüyor ve aynı Çeşme'de olduğu gibi burada da çok güzel manzarası olan bir RES direği olacak eğer olsa. Bir tanesi hemen arkamızda olacak değil mi?
Evet, maalesef.
Evet, şimdi burayı mahvetmişler, kazmışlar direkt beton dökülecek alanı ve burası sit alanıymış.
Evet, birinci derece doğal sit alanı. Etrafında zaten değirmenler var.
Evet.
Keşke onları restore etmeyi deneseydi bu şirket. Belki daha çok getirisi olurdu.
Bu değirmenlerin tarihi belli mi? Yani ne kadar?
Vallahi açıkçası bütün şeylerde var tarih kitapları ama ben tam iyi bilmiyorum ama 2600 yıllık bir tarih var Bodrum Yarımadası'nda ve bu...
2600. Ve şimdi bulunduğumuz alanda hemen tepenin üzerinde de kalıntılarını görüyoruz aslında. Bu kazılan alanda da siz daha önce burada yalaklar var dediniz.
Tabii, tabii. Tabii yalaklar vardı, hayvanlar için kullanılıyordu son dönemlerde ama biz de küçüklüğümüzde bizim buralarda geçti hep. İşte yok oradan geçerken dua okuyun, yok işte affedersiniz tuvaletinizi oraya yapmayın çarpılırsınız. Demek ki yani öncekiler daha iyi biliyorlar. Onlar daha çok sahip çıkmışlar tarihlerine. Biz maalesef bunu başaramadık.
Bu içinde bulunduğumuz değirmenlerden bu bölgede 4 tane var. Bu değirmenler yapılmak istenen rüzgar enerji santrallerinin 20-30 metre belki daha yakınında bulunuyor. Bunların tarihi aşağı yukarı 350-400 yıl olduğu düşünülüyor. Ve un değirmenleri bunlar. Rüzgarla çalışan un değirmenleri. Tabi bu değirmenlerin buradaki varlığı aslında bu yapılmak istenen rüzgar enerji santrallerinin neden bu bölgeye konuşlandırmak istediğini de açıklıyor. Bu bölgenin evet rüzgarı, ünlü rüzgarı var. Ama bu rüzgar işte geçmişte un olarak, un değirmeni olarak faaliyet göstermeye işine yararken şimdi bazı şirketlerin kasasına para akıtmak üzere buralara yapılmak isteniyor. Tabii bu değirmenler ve bölgedeki sit alanı, aslında bu bulunduğumuz alan, diğer tarihi eserlerde bu yapılmak istenen ki bir kısmının yolları ve direklerin konulacağı alanlar yapılmış. Aslında bulunduğumuz bu bölgenin, bu değirmenlerin turizm amaçlı kullanılmasıyla ilgili projeler bile hazırlanmış ve onaylanmış aslında.
Arkamda manzarayı görüyorsunuzdur. Son derece güzel bir manzara var. Deniz var, işte Geriş köyü var. Ve bu bulunduğumuz değirmende Bodrum'un son un elde edilen değirmeniymiş ve bölgenin turizme açılması, bu dağların, bu değirmenlerin turizme açılması amaçlı projeler yapılmış olmasına rağmen ne yazık ki işte bu rüzgar enerji santrallerinin, bu direklerinin buraya getirilmesi planından sonra rafa kalkmış durumda. Peki geldiğimiz güzergah boyunca yol açılmıştı. Tabii burada böyle bir yol yok. Burası daha tepeydi.
Evet.
Bu yol ne zaman açıldı?
O da bir hafta içinde, hatta 4 gün, evet.
Yeni. Peki bu inşaatın, bu yolun açılmamasıyla ilgili sizin burada mücadeleniz oldu. Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii biz zaten bir gece yarısı buraya geldiler. Biz kontrol edemedik. Tabii buraya gelirken de bizim tapulu arazilerimizin, işte başkalarının da tapulu arazilerin geçerek buraya geldiler. Sonra biz işte şikayette bulunduk. Ondan sonra kaymakamlığa gittik. İşte dediler 13 tribünün 4'ünde çalışma yapabilir. Hazine arazisinde çalışma yapabilir. Tabii biz sonuçta hukuka saygılıyız. Aslında ilk gün tepkimizi de gösterdik. Biz bunu istemiyoruz burada dedik. Burada bir doğa katlediliyor, tarih katlediliyor. Burası turizm bölgesi. Ben de turizmciyim ve bunun getirisinin, yani götürüsünden çok daha az olduğunu biliyordum. Ama şimdi maalesef işte bugün ilk defa, bir ay sonra ilk defa kepçe yok ama işte enkaz var.
Evet, kepçeden <laughs> bahsetmişken tesadüf eseri Bodrum'da bu eylem olduktan sonra biz arkadaşlarla Geriş'e geldik ve alana çıkmak için hareket ettiğimizde kepçe yukarıdan iniyordu. Bugün biraz önce bir saat önce indi kepçe.
Evet, yaklaşık yarım saat önce ondan kurtulduk. İnşallah bir daha geri gelmeyecek. Gelmemesi için de elimizden geleni yapacağız.
Evet, tabii hukuki sürece baktığımızda Bodrumların halkın önemli bir kazanımı var. Burada bir faaliyetlerin artık olmaması gerekiyor, bitirilmesi gerekiyor ve alanın rehabilite edilmesi gerekiyor ama şimdi burayı nasıl rehabilite ederler onu da bilmiyorum.
İşte onu da yetkililere sormak lazım. Çünkü biz bunu yetkililerden ricada bulunduk, istekte bulunduk. Çünkü şu anda bir yağmur yağsa buradaki bütün kayalar köylünün arazisine gidecek. Peki bunun vebalini kim ödeyecek? Yine köy halkı. Adam tutacak, tarlasını temizletecek. Şirket yok. Belki de 3 gün sonra başka bir karar alın. Şirket tamamen çekildiğinde yine bize enkaz kalacak. Bunun için de yetkililerin ya daha çok duyarlı olması gerekiyor.
Aslında duyarlılık şöyle, tabii ki burada bir faaliyet yapılacaksa öncelikle halka sorulması gerekiyor. Bir, halka hiçbir şey sorulmadığı gibi burada yapılacak olan faaliyetin bölgeye, işte sosyoekonomik yapıya, doğaya, oradaki canlılara ne tür bir etkisi olacağı araştırılmadan ve bu etkileri minimize edecek önlemlere dair herhangi bir rapor, herhangi bir çalışma ortaya konmadan, daha mahkeme süreci tamamlanmadan çalışmalar başlıyor ve işte böyle doğa katledilmiş durumda. Şimdi çıkmış yürütmeyi durdurma kararının buradaki Katledilen çam ağacına ya da bu bölgede katledilen canlılara artık şu saatten sonra ne faydası olacak?
Faydası yok. Zararı var sadece ve maalesef şu anda bile duygulanıyorum. Yani gözlerimden yaş geliyor. Ben buranın eski halini bildiğim için ya o kadar kötüyüm ki şu anda aslında şu dağ, şu taşları, şu toprağı görünce ya kendimden de utanıyorum. Demek ki yeterince savunamadık ya da yeterince sesimizi duyuramadık. Bu bizim de hatamız. Çünkü ben burada doğdum. Burada büyüyeceğim ve ben çocuklarıma ya bunları keşke hiç görmeseydim. Çünkü bunlar bize atalarımızın emaneti bu topraklar ama maalesef sahip çıkamadığımızı düşünüyorum.
Evet, şimdi buradaki faaliyetten bahsetmişken siz dediniz ki yarın bir gün yağmur yağsa, başka bir doğal afet olsa bu taşlar, bu topraklar olduğu gibi aşağı iner. Çünkü çok eğimli bir yer ve ilk çalışmaya başladıklarında da buradaki taşların vadiye kadar indiğini söylemiştiniz.
Evet, tabii ki resimleri var.
Onun için o dikenli teller ve setler kurulmuş.
Setleri sonradan kurdular.
Geçtiğimiz günler sosyal medyada paylaşıldı aslında, bayağı da tepki çekti, ilgi de uyandırdı.
Evet.
Sizin köylü bir teyzemiz bu hemen aşağıdaki zeytinliğine zeytin toplamaya geliyor ve karşılarına polisler dikiliyor. O kamerayı, videoyu siz çekmişsiniz galiba. Anlatır mısınız ne oldu orada tam?
Valla ben çektim aslında. Şimdi yengem beni aradı. Tabii ki bu sürekli devam eden, sadece onun tarlasına gitmedi o taşlar. Komşusunun da gitti ama o artık zeytinlerini toplamak istiyordu. İşte sabah beni aradı, beni dedi arsama sokmuyorlar. Ya yenge dedim ne oluyor, nasıl giremezsin arsana? Sonra işte geldim ben, baktım tabii şirket elemanlarıyla ağız münakaşasına girmiş. İşte onlar diyor giremezsin, çalışamazsın. Sonra polisi çağırdılar. Zaten polis çağırma olayı yaklaşık bir 20 gündür devam ediyor. Buraya çevik kuvvet geliyor. Sonra biz de polis karşı karşıya. Halk artık polisin değil de sanki şirketin elemanıymış gibi davranıyor. Çünkü tabii sonuçta onlara da verilen bir emir var.
Onları koruyor, halkı değil de.
Onlar da emredileni yapıyor. Sonra işte neyse yengem ben dedi bugün zeytinimi toplayacağım. Polis arkadaşlar çünkü can güvenliği yok.
Halledemem çocuğum. Ben buraya gelmişim. Ben buraya arabam yok benim. Benim arabam yok. Ben gel. Hayır. Sen.
Tamam onlar beklesin bir gün.
Onlar beklesin. Ben gelmişim. Ben zeytinimi toplayacağım bugün. Hayır, bugün toplayacağım çocuğum. Ben bugün engelleyemezsiniz. Ben bugün ineceğim, zeytinimi toplayacağım. Benim tarlamdan mı koyuyorsunuz? Ben zeytinimi toplayacağım bugün. Toplayacağım. Ben yıllarca kaç aydır toplamamışım. Millet zeytinini sıktırdı evine koydu yağını. Ben tamam bu zamana kadar ben göz yumdum ya. Ya ben onlar işini talan etsinler, dağları etsinler geçsinler. Benim zeytinlerim orada dibinde çürüsün, öyle mi?
Ya şimdi talan etme olayı yok zaten teyzeciğim.
Ne, bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu devletin işi teyzeciğim.
Burası ne?
Ona bizim aklımız fikrimiz ermez. Onu demokratik hakların var senin.
Buna ne?
O zamanı geleceksin, tepkini göstereceksin. Şimdi burada tepki gösterme yeri değil bak. Ben sana bak bir evladın olarak konuşuyorum. Ne sen üzül ne biz üzülelim. Hani ben seni geldiğin yere de bırakayım. Sıkıntı değil. Ama sen şimdi bize burada
Ben bugün zeytinimi toplayacağım. Beni engelleyemezsiniz. Ben
ben de sana diyorum ki teyzeciğim, ben sana o zeytini toplatmam. Bak bir oğlun olarak söylüyorum ben sana.
toplatmasın.
Ben seni aynen öyle.
Toplatmasın.
Ben sana kalbini de kırmak istemiyorum.
Niye toplatmayacağım? Ben kendi tarlamdaki zeytinimi niye toplatmayacağım?
Ben sana bak. Ben sana bak sana evladın olarak konuşuyorum. Diyorum ki bu insanlar işini halletsin. Sen de güvenli bir şekilde gel zeytin topla.
Ha.
Sen şimdi burada zeytin toplayamazsın.
Ha, toplayamam ben zeytinimi.
Şimdi toplarken teyzeciğim bir şey gelirse ne olacak?
Yani toplarken başına bir şey gelse ne olacak? Bize birkaç gün müsaade edin. Aynen.
E tamam, onu istiyor zaten. Başına bir şey gelsin istiyor.
Yani dışarıdan gelse içeridekini kovsun.
Güvenlik olmadığı için onu istiyor. Niye 2 gün sonra bunlar 2 gün beklesin?
Ben 70 senedir bu köydeyim.
2 gün önce neden toplamadı?
Beni kovamazsınız tarlamdan.
Efendim?
Bu kadar teyzenin
E
Beni tarlamdan kovamazsınız.
anlattığı daha herkes zeytinini topladı
Biz seni kovmuyoruz.
Kim kovuyor tarlamdan?
sıktı diyor.
Kim kovuyor? Beni kovamazsınız. Kovamazsınız beni.
Yenge dur.
Kovamazsınız.
Ya biz burada doğayı katledilişini izledik. Ve şu anda da inanın konuşamıyorum. Çünkü çok duygulandım.
Evet, yani doğa gerçekten bu bölgede katledilmiş durumda dediğiniz gibi. Ama aslında hani biraz da şöyle düşünmek lazım. Evet, belli bir ölçüde zarar görmüş, yollar açılmış. Ama bunlar eğer bu faaliyetler, bu direkler ki daha ileriye kadar gidilecek, şu saatten itibaren durmazsa belki bu zarar çok daha hafif kalacak diğerlerinin yanında.
Ya zaten bu şekilde kalırsa biz bütün köylü geliriz buraya. Burada ne yapılması gerekiyorsa belki de eskisinden daha güzel bir şekilde dönüştürürüz burayı. Evet. Yeter ki bunlar gitsin, tamamen gitsinler. İşte direklerini söksünler, işte o söylüyorlar işte yok çok önem vermişiz onların projelerine, işte tabelalarını izlemek için gelmişiz ki biz oraya sadece onları yani şikayet etmek için gittik. Onlar öyle algıladı. Ya onları da söksünler, gitsinler. Hatta başka bir proje başka bir yerde eğer oranın doğasına zarar vermeyecekse, kamuya daha fazla yarar sağlayacaksa hatta biz de gidelim orada çalışalım. Yani operatör de oluruz, taş da taşırız ama yeter ki doğayı katletmeyelim.
Ki burası zaten turizmle geçimini sağlayan, doğası da son derece güzel olan bir yer ve dediğiniz gibi tarihi bir alan, değirmenler var, işte çeşitli kalıntılar var. Sit alanı zaten burası. Bu izleme işine gelirsek, siz bu tepeye çıkmışsınız ve tepede işte o çalışmaya baktığınızda şirket yetkilileri fotoğrafınızı çekiyor. Halk çok ilgili, çok memnun gibi yansıtmışlar. <laughs> Değil mi? Öyle yanlış anlamadım.
Herhalde yani şaka yaptılar herhalde. Biz onu şaka olarak algıladık. Gerçi gülmedik ama onlar gülmüştür. Hala şu anda kamera var orada. Hala bizi çekiyorlar.
Evet. Kamerayı soracağım ben size. Şakanın büyüğü de herhalde orada.
<laughs> Evet.
Dağın tepesine kamera koymuşlar. Geleni gideni her şeyi çekiyorlar.
Ya artık şeye döndü bu. Biri köyü gözetliyor'a döndü. Evet. Yakında buradan o yarışmada başlar herhalde.
Kim daha çok zeytin topladı, kimin tarlasında daha fazla inek var, artık şirket onları sayıyor.
Belki o kamera artık şu saatten sonra ya bu bölgede yaşayan ve nesli tükenme tehlikesi altında olduğunu, mesela tavşancıl kartalı dediğimiz şeyi gözlemek için kullanılır diye umuyoruz.
Ya inşallah inşallah biz doğaya saygılıyız. Onlar da saygı göstersin. Zaten Orman Bakanlığı daha önce de söyledim. Buraya 4000 tane keklik bıraktı. Avlanmak bile yasak burada. Ama işte hem Orman hem Turizm Bakanı hem Enerji Bakanlığı aynı yeri isteyince olmuyor.
Evet, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Bodrum'da yapılmak istenen, Bodrum Geriş'te yapılmak istenen rüzgar enerji santrallerine karşı verilen mücadeleden bir kesiti aktarmaya çalıştık. Geçtiğimiz günlerde kazanan, halkın kazandığı mahkeme kararını bugün Bodrumlar o meydanda kutladılar. Ve biz işte şimdi bulunduğumuz alana geldik. Burada kurulmak isteniyor rüzgar enerji santralleri. Gerek Gerişler, gerek Bodrumlar, gerek bu bölgede yaşayan halk, belediye de dahil, diğer kurumlar da dahil, buralarda bu turizm cenneti olan yerlerde rüzgar enerji santrallerinin kurulmasına karşı çıkıyorlar ve bununla ilgili hem hukuki anlamda hem fiili anlamda mücadeleye devam edeceği kararlılığını bugünkü Bodrum'da yapılan eylemle ortaya koydular. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.